Affiliate çalışması size ne gibi değerler kattı? Aslında şöyle, biz sizinle yaklaşık sanırım iki aydır çalışıyoruz değil mi? Yani işte entegrasyon süreci vesaireyi çıkarsak aktif olarak iki aydır çalışıyoruz.
Evet.
Açıkçası bizim Admitad olarak bizim için çok değerli bir reklam verensiniz. Çünkü aslında bugünkü konumuzu anlatmak istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani bugünkü bizim YouTube'daki video konumuz işte woohoobox ile satış ortaklığından bahsetmek istiyorduk. Woohoobox bir satış ortaklığı platformuyla çalışıyor. Neden satış ortaklığı platformuyla çalışıyor? Mantık şu, işte benim adıma ürünümü sat, ben de sana komisyon vereyim. Bunun için bizim teknolojik altyapımızı kullanıyor. İşte bizimle çalışmak isteyen yayıncılar bir arada ve Woohoobox'ta çalışmak isteyen her yayıncı aslında Admitad aracılığıyla çalışabilir. Onların ürünlerini pazarlayabilirsiniz, satabilirsiniz ve bundan komisyon alabilirsiniz. Aslında affiliate'in mantığı bu genelde. Azer Beyler bizimle çalışmak istedi affiliate tarafında. Biz de olabildiğince elimizden gelen yardım desteği yaptık. Ama aslında bu bir övgü diyebilirim. Birçok markanın bunu yapması gerekiyor. Türkiye'de ne yazık ki, hatta Türkiye'yi bile geçtim. Dünyada, çünkü biz hani global bir affiliate şirketiyiz ve dünyanın her yerinden reklam verenimiz var. Hindistan'dan da var, Fransa'dan da var, Brezilya'dan da var, Kore'den de var, Çin'den zaten bol miktarda var. Yani dünyanın hemen hemen her yerinden bir reklam verenimiz var. Ve bu reklam verenlerin sadece yüzde onluk, yüzde on beşlik kısmı Azer Bey gibi davranıyor. Bu ne yazık ki keşke herkes böyle davransa, o zaman tabii ki de optimizasyon çok daha farklı olacak ve reklam verenin de kazancı daha fazla olacak. Bunu birazdan Azer Bey kendisi zaten söyler diye düşünüyorum. Söylemek zorunda da değil tabii.
Hı.
Hani bizimle çalışmaya başladıktan sonra vardır ya şu klasik soru, biz size ne kadar değer kattık falan. Aslında o klasik soru değil. Bu aslında bizim değil, bu sizin kendinize kattığınız bir değer. Çünkü doğru bir optimizasyon yaptınız ve çok hızlı dönüş. Kupon kodu mu istiyor yayıncı? İşte geliyoruz, woohoobox kupon kodu oluşturabilir misiniz yayıncı için? Bir gün içerisinde hazır. Ya da bir teklifle gidiyoruz. İşte woohoobox şunu yapar mısınız? Yayıncının şuna ihtiyacı var. Ürün gönderir misiniz? Bunu yapar mısınız tarzında dönüşlere çok hızlı bir şekilde cevap veriyorsunuz ve her türlü kreatife açıksınız. Her türlü şeyi test etmeye açıksınız affiliate tarafında. Komisyon oranlarını ilk başta düşük bir oranla başladık. Yayıncılar biliyor bunu. Sonradan işte biz dedik ki yayıncıları biraz daha memnun edelim, biraz daha fazla komisyon veremez misiniz dedik. Siz bizi kırmadınız, komisyon oranlarını da biraz yükselttiniz. Yani günün sonunda o kazan kazan modelini o kadar güzel oturttunuz ki şimdi size bırakıyorum. Affiliate ile çalışmaya başladıktan sonra bu stratejileri, optimizasyonları yaptıktan sonra ne gibi faydalar görmeye başladınız? Burada yalnız şunu istemiyorum. Yani bana Admitad şu kadar iyiydi, bu değildi. Bunu, bunu istemiyorum. Tam tersi affiliate'in bir reklam veren gözünden affiliate'in ne kadar verimli olduğunu anlatmanızı istiyorum.
Teşekkür ederim öncelikle şey için, soru için. Ben şöyle düşünüyorum. Yani öncelikle bu Admitad'la çalışma vesile olduğu için buradan Kerem Bey'e ben teşekkür ederim. ProTranslate şeyi, e, kurucusu.
Evet. <laughs>
Aslında öyle tanıştım ben Admitad'la. Aslında reklam bu işin, ticaretin, ekonominin her anlamda, yani kişisel de olabilir, kişisel reklam da olabilir, yani kişisel tanıtım da olabilir. Burada Günümüzde yani bir sürü araç var. Yani tanıtabilmemiz için her şeyi. Yani illa flash patlama, işte bu ne bileyim yani böyle şeyler vardır. Mesela bu, bu Liverpool'un Klopp var, teknik direktörü, işte şapkasındaki amblem Şampiyonlar Ligi finaline çıktı, işte kazandı. Amblemdeki ürün marka çok değerli hale geldi. Evet, bu, bu tarz reklamları kovalayan, bu tarz şeyleri hedefleyen şeyler de var. Ama e, burada e, biz affiliate e, şöyle düşünürüz. Bizim için yani bi-, biz mesela beyinde vücudun bir kalbiysek bu affiliate aslında diğer organlar. Şöyle kalp gelip böbreğe işte sen geç işini yapamıyorsun, ben senin işini yapayım diyemez. Öyle bir şey mümkün değil. Bunlar hepsi aslında vücudun yaşamasını sağlayan birer organ. Yani herkesin ayrı bir görevi vardır. Biz lojistik kısmımızı outsource yaptık. Yani bizim yapabileceğimiz şey ürün tasarlamak, geliştirmek, müşteri memnuniyetini sağlamak. Diğer taraftan işte lojistik, kargo, reklam, herkes aslında bu konuda uzman kişilerden destek almasını ben bekliyorum, gözlemliyorum, yapma, yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani atıyorum şöyle bir örnek vardır ya, zürafaya işte ağaca çık diyorlar, maymuna da çık diyorlar, işte zürafa geçemiyor falan. Yani burada herkesin ayrı bir yarışma şeyi olması lazım. Yani herkesin uzmanlık alanı ayrıdır. Dolayısıyla bu konuda reklamda Admitad'ın uzman olduğunu e, biliyoruz, görüyoruz, gözlemliyoruz. Evet, uluslararası bir marka da olmuş olabilir. Diyelim ki öyle bir şey olmasa bile yaklaşımından dolayı, sunduğu şeylerden dolayı, açık iletişiminden dolayı, şeffaf olmasından dolayı ben reklam veren olarak da söylüyorum. E, reklam yayınlayan olursam yine de çalışırım. Çünkü her şey şeffaf. E, dolayısıyla burada yayın, yayınlayan kişinin reklam verenle iletişimini sağlayacak olan kurumun şeffaf olması önemli. Yayınlayan bize mesela reklam verdi. Bundan ne kadar gelir sağladığımızı bize nasıl güvenecek? Nasıl e, bizden bu şeyi feedback'i alacak? Tamam, biz evet çok iyi bir insanız, güveniliriz. Ama bunlar hepsi sözde. Yani sonuç olarak bunları ölçülebilir şeylerin olması lazım. Evet, analitik verileri ölçülebilir olabilir ama burada önemli olan aracı bir firmanın bunları test etmesi ve her iki tarafla paylaşması. Dolayısıyla affiliate çalışmaların böyle bir kurumla yapılmasını ben tavsiye ederim. Bu sadece ben mantıksal olarak yorum getiriyorum. Bunun dışında affiliate bize çok şeyler kattı. Biz bu süreçte işte bir sürü, yani bunu söyleyelim, biz YouTuber'larla veya şeylerle ha bize, biz size kutu gönderelim, bizim reklamımızı yapın demedik şimdi. Onlardan gelen teklifler oldu veya bizim ilgimizi çekenler oldu. Bunlarla ilgili bizim ürünlerle ilgili bir paylaşım yapar mısınız veya beğenirseniz işte şey yaparsınız, yorumlayabilir misiniz? Yani bununla ilgili herhangi bir yönlendirme, ürünlerimizi işte paylaşalım falan şeklinde hiçbir zaman çalışmadık. Bize ulaşanlarla ilgili Her türlü desteği sağladık. Ama e, bu profesyonel şeyde farklı farklı insanlarla karşılaşıyoruz. İşte gece on ikide arayan, işte benim kutum ne oldu, işte bana işte reklam şey yapacaktınız veya işte Instagram D M'den taciz edenler. E, yani bir sürü insanlar var. Yani bu takipçi şeyini, sosyal medya şeyini yanlış anlayan, yanlış yönlendiren, olayı çok farklı açıdan değerlendiren insanlar var. Dolayısıyla burada her şeyin kurumlar üzerinden yapılması herkes için en doğru olan. Bu çocuk ürünü, çocuk şeyi kandırmacası veya çocukların oynadığı bir oyun değil. Bunlar bizim yaptığımız iş, herkesin yaptığı iş, profesyonel iş. Biz bir ürün gönderiyoruz, bir reklam verene yayın yapıyoruz, ürün satıyoruz ve arkasında bu üründe bir sürü bu ürünle ilgili bir fulfillment yapılıyor. Ürün kalite kontrolden geçiyor, müşteri kargolanıyor, paketleniyor, müşteriye ulaşıyor, müşteriden feedback alınıyor, memnun olmadığı zaman iade yapılıyor. Dolayısıyla buradaki her bir ayağın, sac ayağı olarak düşünürsek, yani üçünün de çok doğru e, olması lazım. Yani sac ayak üç tanesinden biri bozuk olursa ayakta duramaz. Dolayısıyla üçünün de aslında e, bu şey vardır. Orkestrada böyle düzgün bir şekilde bir şarkıyı ifade ederler. Herkesin düzgün bir şekilde çalışması lazım ki ortaya profesyonel bir iş çıksın.
Doğru.
Dolayısıyla e, bu affiliate çalışmasının genel olarak yüzeysel dışından bakarsak bu bir aslında bize profesyonel bir alan sunuyor reklam için. Çünkü reklam ilginç bir şey. Yani reklam herkes kolay yapabiliriz diye düşünüyor. Yani reklam yapılabilir şey olarak düşünülüyor ama öyle bir şey değil. Reklamın e, içeriği, samimiyeti veya işte yönlendirmesi çok farklı oluyor. Her atıyorum on bin takipçisi vardır, çok iyi etki alırsın. bir milyon takipçisi vardır, etki alamazsın. Çünkü samimi değildir veya işte bir sürü şey vardır, arka planda bir sürü şey döner. E, dolayısıyla bu bir şöyle bir kurum olarak düşünürüz. Yani bu Admitad'ı biz de içine dahil oluruz. Bir, bir dünyamız vardır. Bu dünyada herkesin temel hedefi bu dünyayı ayakta tutmaktır. İşte win-win. Yani biz burada Admitad'dan bir talep geldiğinde burada Admitad daha çok kazanacak, yayıncı daha çok kazanacaktan ziyade bizim markamıza ne gibi bir katkı olacak? Ee, bizi yani en önemli değer burada marka tabii. Yani biz bugünü değil altı ay sonrayı, bir yıl sonrayı, üç yıl sonrayı düşünüyoruz. Dolayısıyla burada e, komisyon oranları bizi ayakta tutacak oranlar oluyor. Yani bizim zarar etmeyeceğimiz oranlar oluyor. Diğer e, yayıncının e, burada emek veriyor. İşte bir resim çekmek, yani bir yayıncı açısından düşünüyorum. Bir video çekmek öyle kolay bir şey değil. Bazen e, bir resmi çekmek için altı saat yedi saat uğraşır.
Yani sadece bir resim, nihai olarak bir resim.
Yani şöyle söyleyeyim, şu anda sizi izle, bu sözden sonra sizi izleyen influencerlar varsa büyük ihtimalle gözleri yaşlı, hepsi ağlıyordur. <laughs> Çünkü genelde reklam verenler şunu söylüyor.
Yani
Ya mesela şey var şu an, e, Samet var. Benim hem yakın arkadaşım, YouTuber o da. Şeyde yaşıyor, Ukrayna'da yaşıyor, bir travel YouTuber'ı. Ve Samet şey yazmış, işte acaba sürpriz bir kutuda ortalama kaç ürün var? Bunu birazdan cevaplamanızı isteyeceğim ama şimdi Samet ağlıyordur. Tahta T V var, o da bir YouTube kanalı. O da az önce söylediğiniz şey cidden öyle diyor. Bu kadar düşünceli bir reklam veren şaşırttı diyor. Çünkü genelde evet markalar hep şunu söylüyor. Aman bir video ya, maliyeti bile yok ona. Aman ne olacak işte bir fotoğraf çeksek çekecek koyacak. İşte şey böyle ya, o yüzden şu an büyük ihtimalle fenomenler, izleyen <laughs> fenomenlerin yarısı ağlıyor <laughs> mutluluktan. <laughs> Söyleyeyim ya. Çok çok büyük bir yaraya dokundum.
ya aslında önemli bir gün bugün bir Mayıs Emek Günü. Buradaki her zaman e, bizim yaklaşımımız arkadaki emek oluyor her açıdan. Yani nihai olarak değerlendirilebilir. Yani işte şöyle bir laf vardır, kemiğin dili nasıl? Dilin kemiği yok, işte her şeyi söylüyor. Burada aslında dilin kemiği olup olmamasından değil, arka plandaki empati duygusu. Yani sonuç olarak her bir şey, ortaya çıkan her bir değer unsuru, bir mektup olabilir, söz olabilir, cümle olabilir. E, al-, alıyoruz mesela Nietzsche'yi yazmış, alıyoruz, kopyalıyoruz. İşte yüz bin beğenme alıyoruz. Ama Nietzsche'nin bu yazıyı çek-, yazarken ne kadar acı çektiğini, ne kadar, e, zor zamanlardan geçtiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla sadece bir söz değil, her şey bir değer. Dolayısıyla burada affiliate sadece alıyorlar, yayınlıyorlardan ziyade biz burada yayın, yayınlayan kişinin yani motive olması için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biz iş, reklam veren olarak söylüyorum. Yani bize güvenmesini sağlaması için de Admitad'la çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani bize güvenin. Çünkü Admitad'la çalışıyoruz. Onlar size gerekli yönlendirmeyi yapacak. Biz de elimizden gelen en optimum komisyonu vermeye çalışıyoruz.